Hayatımda keşke şunu yapmasaydım dediğiniz bir an var mı?
Keşke hiç kimseyle tartışmasaydım.
Ya zaman zaman olabiliyor ama demek ki bunda da bir hayır vardır diyoruz. Rıza gösteriyoruz takdire.
Hayatımda keşke şunu yapmasaydım dediğiniz bir an var mı?
Valla keşke o bazı insanlara iyilik yapmasaydım. <laughs> Ölü yatırım yani. Bazılarına daha fazlası yapsaydım güzel olurdu. Bazılarına yaptık, hep boşa gitti. Ona çok üzülüyorum bazen.
Fabrika kurdum ben. Birilerinin ağzını bakarak kurdum. Pişman oldum. Pişman oldum.
Şimdi yapar mıydınız böyle bir şey?
Şimdi çok araştırmam gerekiyor.
Öyle çok şey vardı, keşke bunu yapmasaydık, keşke bunu yapsaydık. Tabii ki mutlaka vardır ama iş işten geçmiş, geleceğe bakalım. Başka soru varsa söyle, onu onlara bulaşmayalım. E tabii zamanımız çok boşa gitti diyelim. Senelerce kahvelerde oturduk. Böyle affedersin gözlerimiz kapalı, hep kendimizi oyunlara verdik. Zaman çok çabuk geçiyor. Bir baktık iş işten geçmiş. Keşke onları yapmasaydık.